Olmak vardı ha. Selamun aleyküm. Ya siz var bilmek Arapça. Ben kaybetmek benim deve. Siz var onu görmek. Kim lan bu? Galiba isyancılardan biri. Çocuklarınızı YouTuber'lardan uzak tutun. Zira sağlıklarını olumsuz etkileyebilirler. Aslında açık açık artık televizyon sektörünü geçtiler. O yüzden heriflere sallıyoruz. La geç şunu ya. Evet, dolarda inanılmaz düşüş görünüyor. Amerika başta olmak üzere Avrupa Birliği Türklerden korktuğunu dile getiriyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri FETÖ'yü iade etmek için müzakerelere başladı. Aman Allah'ım, son dakika gelişmesi, Trump Türklerden özür diliyor. La oğlum bunlar kadar taraflı haber yapanı görmedim. Değiştir şunu ya. Evet, içki ve tütün yasağı için Sultan Murat Han ekranlarımıza geliyor. Artık ülkemde içki ve tütün içilmeyecektir. Paşa'ya da belirttiğim gibi artık uğruna içilecek aşk kalmadı. Aga be. İşte buna yakılır. <clears throat> Ah, yani yıkılır demek istedim hünkârım. Sultan 4. Murat dönemindeki bir diğer yasak ise yatsıdan sonra fenersiz dışarı çıkma yasağıydı. Kıyafet değiştirerek yatsıdan sonra sokakları gezen 4. Murat, fenersiz gezenlerle karşılaşınca ceza olarak onları öldürmekteydi. Sabah olduğunda bu nedenle cezalandırılan kişilerin ölü bedenleri yerlerde görülüyordu. Yok o İslam halifesi, yapmaz öyle şeyler. Sen İslam düşmanısın. Bu bir algı operasyonu. Yahu senin kafana sıçayım ya. Siktir git. Pezevenk. Anlat bakalım ne derdi varmış halkımızın? Sormayın hünkârım. Poşete olan tepkiler çığ gibi yükseliyor. Oğlum o başka bir videodaydı. Aa, pardon hünkârım. Diğer yandan halkımızın başı şu kazaklarla dertte. Ya yine ne yapmışlar? Topraklarımıza saldırıp köyleri yağmalıyor herifler. Resmen haneye tecavüz hünkârım. Derhal bir şey yapmamız lazım. Hünkârım ne yazık ki Kazaklar Lehistan'ın himayesi altında. Yani bu sorunu çözmek için önce Lehistan'ı karşımıza almamız lazım. Ya paşalar siz hiç gündem takip etmiyor musunuz? Ulan Instagram'da gezinmekten dünyadan haberiniz kalmamış. Ulan bre soysuz, sen nasıl olur da devleti aliyeye isyan edersin ha? Hünkârım bağışlayın. Ben dolara tepki olsun diye böyle yaptım. Amerika'nın oyunlarına alet oldum hünkârım, bağışlayın. Korkma la korkma, öldürmeyeceğim seni. Eski manitamdan daha yılansın paşa. Ayrıca daha zeki. Ya şu Osmanlı ile başımız belada aga. Herifler gebertecek bizi ya. Lan ne yaptın da sinirlendirdin adamları? Tecavüz ya. Tecavüz mü ettiler sana? Yok oğlum ya. Haneye tecavüzden geliyor herifler. Hanede mi tecavüz ettiler sana? Ya kafana sıçayım aga, öyle değil ya. Aga bak daha yeni Ruslarla savaştan çıktık. Yorgunuz. Hem sizin de sıkıntılarınız var. Gelin anlaşmaya varalım da hiç kimsenin canı yanmasın. Hem koskoca Rusları yerin dibine soktuk. Tahtımız arşa çıktı. Sizi de yerin dibine sokmayalım. Oğlum dünyanın en yüksek tahtına çıksan da yine aynı kıç ile oturacaksın. Ne artistlik yapıyorsun? Oo, fena yapıştırdı. Osmanlı Devleti Lehistan ile olan sorunu hallettikten sonra artık doğudaki Safevilerle olan bu probleme çözüm getirmeye imkan bulmuştu. Ya oğlum hayırdır sen de bizim topraklara saldırıyorsun? Haneye tecavüz ne kadar da hoşunuza gidiyor ya. Ya daha dün rezil rüsva ettik sizi meydanlarda. Hala gelmiş burada lagaluga yapıyorsun aga. Oğlum siz daha dün kutu kutu pense oynarken biz kutu kutu Efes yasaklıyorduk.
Evlat, at bakalım bir e-posta. Dinliyorum hünkârım. Yaz evladım. Ben Sultan 4. Murat. Osmanlı neferleriyle kaleyi kuşatmış bulunmaktayız. Tez kale garnizonu silah bıraka, kale yönetimi teslim ola ve bütün sosyal medya hesap şifreleri verile, aynı zamanda şu kanser Hint dizileri izlemeye son verile. Gönder bakalım ne diyecekler. Ne diyorlarmış? Silahlarınızı bırakıp şifreleri bize verin. Hint dizileri izlemeye son verin. Daha 2 hafta var sezon finaline. Ölürüm de bırakmam. Ne yazmışlar? Sıkıysa gel de al. Ya reis vallahi efsane savaştın. Tamam hadi artık barış imzalayalım. Ne oldu lan lagaluga diyordun? Neymiş? Kendinden büyüklere artistlik yapmayacakmışsın. Ya tamam Egon tavan yaptı yine ya. Ya bu adam seçildi de ülke ciddi bir olayla karşı karşıya gelse ne bok yiyeceğiz? Ya sen rahat ol. Bu moruk yakında ölür. Sen de bir sene, ben diyeyim 6 ay. Sonrasında onun yerine ben geçerim. Allah vere, Tanrı vere de başımıza bir olay gelmese. Ya kardeş rahat ol diyoruz. Efendim Osmanlılar Kıbrıs adasında hak iddia ediyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Senin ben kafana sıçayım ya. Sultan II. Selim'in buyruğudur. Ulan moruk bana bak. Kıbrıs'ta onca Ortodoks sizin gibi Katolikleri kabul etmiyor. O yüzden siz de orayı bana veriyorsunuz. Vermezsek ne yapacakmış? Bilmiyorum. Herhalde zorla alır. Git o zaman söyle vermiyorum lan. Gelsin alsın moruk dediği bu adamdan. Peki tamam. Fakat geç oldu, sizde kalabilir miyim? <laughs> Olur tabii. Köpek kulübesi boş. Hayret, sen bugün nerede kalacaksın? Oo ne dedi? Oo, bu ne? Öyle ölmez bazuka at. Moruk İnebahtı'da sizi delik deşik ettik değil mi? <laughs> Oğlum onlar donanmamı yenerek benim sakalımı tıraş ettiler. Fakat ben Kıbrıs'ı alarak onların kolunu kestim. Kesilen sakal gür bir şekilde yeniden çıkar. Ama kesilen kol geri gelmez. Aga be. Bak benden demesi bu lafın tarihe geçecek. 1878 yılında Osmanlı'dan Ruslara karşı yardım vaadiyle yıllık yaklaşık 92 bin altın karşılığında ada Birleşik Krallık tarafından kiralandı. Bak moruk, Ruslara karşı pek fazla gücün yok. O yüzden Kıbrıs'ı bana ver. Ben de orayı askeri üs olarak kullanayım. Tamam ama geçici olarak. Tabi tabi ya, geçici olarak. Sözümü tutmadığımı nerede gördün? Sonradan öğrenecekti ki her yerde. Her ne kadar geçici olarak söylense de Kıbrıs bir daha asla geri verilmeyecekti. Ve son olarak Lozan Antlaşması'nda Kıbrıs tamamen İngilizlere bırakıldı. Daha sonra da Yunanistan'ın adayı kendisiyle birleştirmesi ve adadaki Türklere yapılan zulüm bir askeri harekatın başlamasına neden oldu. Yani Ayşe'nin kadar da uysal, ne kadar da masum. Büyüyünce çok iyi bir adam olacak. Çok dürüst bir adam. Ya da durun, tekrar düşünün. Yıldırım'ın ordusu Niğbolu Savaşı'ndaki gibi düzen aldı. Osmanlı merkez kuvvetleri karşı tarafa göre daha güçlüydü. Karşı taraftaki orduda ise Timur merkezde bulunuyordu. Sol ve sağ kanattaki askerlerinin yanı sıra ön mevzide Hindistan'dan getirdiği filler de vardı. Filleri gören Osmanlı askerleri dehşete düşmüştü.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Ayıptır ama ya. Orta çağdayız abi, tankın ne işi var burada?